Şu an dünya üzerinde bin sekiz yüzlü yıllarda doğmuş ve hala yaşayan sekiz insan kalmıştır. Peki biz ne kadar yaşayabiliriz? Hayatımız en fazla ne kadar uzayabilir? yirminci yüzyılın başlarında ortalama insan ömrü otuz beş kırk yıl civarındaydı. Zaman içerisinde teknoloji ve tıp alanındaki gelişmeler insanoğlunun ortalama yaşını iki katına çıkardı. Bazı raporlara göre yüz elli yıldan fazla yaşayacak ilk kişi şu anda hayattadır. Belki bu kişi sizden biri olabilir ama çok heveslenmemek gerek çünkü dünya nüfusunun sadece yüz binde on beşi yüz yaşına ulaşabiliyor. Ayrıca bazı bilimsel veriler insanoğlunun ömrünün daha fazla uzamasının mümkün olmadığını göstermektedir. Çünkü trilyonlarca hücreden oluşan vücudumuz devamlı olarak hücre bölünmesi geçirmektedir ve hücreler her bölünmede D N A'larının kopyasını oluştururlar. Genetik kodlarımızın yer aldığı D N A'mız hücrelerimizdeki kromozom denilen biyolojik materyallere sıkıştırılır. Problem şu ki hücreler D N A'ları eksiksiz bir şekilde kopyalayamazlar. Önemli D N A bilgilerinin kaybolmasını engellemek için kromozom uçlarında bu D N A bilgilerinin yedeğini içeren telomerler bulunur. Her bilgi kaybında telomerler kullanılır ve bu yüzden telomerler zamanla kısalır ve en sonunda tükenir. Bu olay hücre bölünmesinin durmasına, yani ölmemize neden olur. Hücre bölünmesi bebek anne karnındayken başladığı için insan vücudu ölmek için programlanmıştır diyebiliriz.